Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Oral-B'nin şarjlı elektrikli diş fırçasını tanıtacağım. Kutu açılımını yapacağız. Ürünü BİM'de şans eseri gördüm. Zaten bu ürünü almak istiyordum. Denk geldi. Fiyat olarak da avantajlı geldiği için direkt aldım zaten. Önce kutu yüzünü göstereyim ben size. Daha sonra kutu açılımını yapalım. Bu şekilde. Genelde yazılar İngilizce, Türkçe bir ibare yok. Dilleri belirtmiş ama Türkçe ibare yok yine. Sadece şuraya bir ürün kullanım kılavuzu koymuşlar. Garanti belgesi de ürün kullanım kılavuzu bu sanırım. Ona bakacağız. Altta da yine Türkçe bir açıklama yapmışlar. Göstereyim. İsterseniz şu an kutu açılımını yapıp bir bakalım içinde neler var. Bu şekilde pakette, kutu içinde pakette korumalı şekilde koymuşlar. Böyle bayağı bir büyük bir kitapçığı mevcut. Ama dediğim gibi bunlar sanırım gördüğüm kadarıyla hepsi İngilizce, Fransızca, yabancı dil açıklamışlar. Zaten bununla bir işimiz yok. Dış kutuda belirtmişler zaten yazılanları. Ona bakıp kontrol ederiz. Şimdi kutu içine bakalım. Evet. Bu makinemiz. Evet. Oral-B'nin. Hemen altında şöyle bir başlığı var. Bunun avantajı sanırım iki tane var bu başlıktan. Bunlar normalde zaten 30 lira falan, internetten bakmıştım ben. Sadece şu bir tanesi 30 liraya satıyorlar. Böyle bir kutu çıktı. Bu sanırım şarj adaptörü. Evet. Bu şekilde göstereyim. Şimdi açalım.
Evet, böyle kablolu. Şöyle göstereyim. Şarj cihazı. Bu şekilde takıyoruz. Elektrikli olduğu için elektrikli şarj edebiliyoruz. Bu büyük bir avantaj. Pilli değil. Elektrikli. Yani pil derdimiz olmayacak. Ayrıca evet, kutunun içinden bir tane daha başlığı çıktı. Bu gerçekten avantaj. Yani toplamda 2 adet. Ve bir de makinesi mevcut. Ayrıca bir de şarj aleti. Bu şekilde. Kutu içeriği bu şekilde. Ürünün içinde şarjı var mı bakalım. Çalışıyor mu? Evet. Ürün şu an çalışıyor. Biraz sesli. Ama ben bunu sorduğum, araştırdığıma göre sık dişleri olanlar için bayağı idealmiş. Yani kullanılması öneriliyor. Çünkü diş aralarında biliyorsunuz yiyecek kaldığında dişi çürütebiliyor. Onun için avantajlı. Fiyat olarak da BİM'den 119 liraya aldım. İnternette baktım zaten 160 TL falan civarındaydı. Yani dediğim gibi şans eseri gördüm. İhtiyacım da vardı. Onun için direkt aldım ve kullanacağım. Tavsiye ederim. Tabii yorumlara bakarak aldım. Bu şekilde içinden yine sanırım bu buraya, evet, şuraya takılıyor. Şöyle göstereyim. Bunu buraya sıkıştırıyoruz. Diğerinde de yine aynı şekilde var. İçinde çıkıyor zaten. Ondan sonra bunu bu şekilde takıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Yuvasına şu şekilde takıyoruz. Buraya direkt oturuyor zaten. Şimdi bir çalıştırıp deneyelim. Evet, şu an ucu dönüyor. Bu şekilde dişlerimizi rahatlıkla fırçalayabileceğiz artık. Hem şarjlı hem pratik, çok rahat. Dediğim gibi sesi biraz var. Rahatsız edici olabilir ama kullananlar memnun kaldığı için ben de alma taraftarı oldum. Umarım anlattıklarımda yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.